Konuğumuz Cevher Plastik Limited şirketinin sahibi Ahmet Kizek. Kendisini iş yerinde ziyaret ettik. İşi hakkında kendisinden bilgi alacağız. Bayrampaşa'dayız şu anda. Merhaba Ahmet Bey.
Merhabalar. Öncelikle zahmet ettiniz, buralara kadar geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Ahmet Bey, biz sizi tanıyoruz ama izleyicilerimiz de tanımasını istiyoruz.
Evet. Evet.
Sinoplu olarak bu şu anda Sinop TV adına çekim yapıyoruz. Sinop dergisinde de yayınlayacağız.
Evet.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Evet, Sinopluyum. Erfelek ilçesinden, Tekke köyünden. 1987 yılında İstanbul'a geldim. İlk başlarda basın yayın alanında faaliyet gösteren bir firmada çalıştım, Lesa Şirketler Grubu'nda. Ondan sonra kendi işlerimi kurmak adına böyle bir plastik sektörüne girdim. Hala da devam ettiriyoruz. Şu anda da buradasınız, belli işte. Üretim yapıyoruz tamamen. Ham maddeyi işleyip tamamen mamul haline getirip müşterilerimize sunuyoruz.
Ne üretiyorsunuz?
Polietilen ham maddesi kullanıyoruz. Değişik aşamalardan geçiyor. Baskılar yapıyoruz. Kişiye özel, firmaya özel baskılar yapıyoruz. Onu da müşterilerimize ulaştırıyoruz. Türkiye'nin de belirli bölgelerine ulaştırıyoruz. Dünyanın da belirli bölgelerine ulaştırıyoruz aynı zamanda ihracat yoluyla. Bu şekilde devam ediyoruz.
Baskı derken ne, yani çanta yapıyorsunuz herhalde.
Yani evet, poşetin üzerine firmanın bilgilerini baskı yapıyoruz. O şekilde baskılı poşet haline dönüşmüş oluyor.
Hı. Belli başlı yurt, sadece yurt içine mi, yurt dışı var mı?
Hayır. Yurt içi de var, yurt dışı da var. Çoğunluğu da İstanbul'da tüketiyoruz tabii. İstanbul büyük bir metropol. Aynı zamanda bütün ihtiyaçlarımızı bu şekilde İstanbul'dan karşılıyoruz. Ama yurdun değişik bölgelerine de gönderiyoruz. Aynı zamanda özellikle Kuzey Irak, Irak ve Afrika bölgelerine, Avrupa, Doğu bloku ülkelerine, Ukrayna, Rusya gibi ülkelerde üretim yapıp sevk ediyoruz. Oraya da ihracat şeklinde gerçekleştiriyoruz.
Fason yapıyorsunuz.
Hayır, tamamen fason yapmıyoruz. Aksine, sizin dediğinizin aksine tamamen biz fason yaptırıyoruz piyasaya. Üretimi tamamen bizim kontrolümüz altında gerçekleşiyor ve müşterimize o şekilde gönderiyoruz.
Bünyenizde kaç kişi çalışıyor?
Şu anda 22 civarında çalışıyor ama genel anlamda düşündüğün zaman yani fason yaptırdığımız firmalar Da düşündüğümüz zaman tabii ki katlanıyor.
Anladım. Peki biz Allah bağışlasın 3 tane de çocuğunuz var.
Evet.
Çocuklarınızın meslekleri de güzel. Ben değil siz söyleyin bence mesleklerini çocuklarınızdan bahsedin biraz.
Evet. Ya 3 evlat yetiştirdim tabii ki bu zamana kadar. Biri doktor oldu, biri öğretmen, bir tanesi de üniversite eğitimine hazırlanıyor şu anda. Liseyi bitirdi. Sınavlara hazırlanıyor. İnşallah o da istediğimiz şekilde bir üniversiteye kazanıp onu bekliyoruz.
Hı hı. Ben sizi çok uzun yıllardır tanıyorum ama Sinop'u STK'lar daha yeni tanıyorlar.
Evet, evet.
Aslında siz vardınız ama yeni yeni geçtiğimiz dönemde işte ya da şöyle sorayım size ben.
Vardık, evet.
Sinoplu ya da Sinoplu olmayan STK'ların içinde varsınız değil mi?
Evet, evet, evet.
Faaliyetler gösteriyorsunuz. Biraz onlardan bahsedelim.
Aynı dediğiniz gibi.
Sonra gelelim öbür.
Sinoplu STK'lar anlamında Bayrampaşa Sinop Spor Kulübü daha önce kuruldu biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz. Onun içinde yer aldım. Hatta başkanlık da yaptım bir dönem. Yani başarıdan başarıya koşturduk takımımızı. Hatta şimdiki Bal Ligi, önceki birinci Amatör Lig gibi böyle bir başarıyı oluşturduk. Ondan sonra da ben ayrıldım. Daha sonra da tabii ki Sinop'un dışında başka bir derneklerde de bulundum. Sizin de bildiğiniz gibi daha önce bahsettiğim gibi Türkiye Gezginler Kulübü Derneği'nde yer aldım. Hala da üyesiyim. Hala da faaliyetteyim orada. Profesör Doktor Orhan Kural yönetiminde devam eden demeyelim, rahmet oldu. Allah rahmet eylesin. Hala da faaliyetlerini sürdürüyor. Gezginler Kulübü dünyayı tanıtmak amaçlı, çevre amaçlı, böyle hayvansever amaçlı böyle bir dernek. Şu anda da faaliyetin içerisindeyim.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyor.
STK'ların içine girdiniz. En son sizinle ben beraber birlikte gitmiştik. Sev Vakfı'nın, hayır bir iş adamlarımızın düzenlediği bir kahvaltıya gitmiştik.
Ha. Evet, evet, evet.
Sayın Hüseyin Çakırbaş'ın düzenlediği bir kahvaltıya gitmiştik.
Hı hı, evet. Sabah kahvaltısı, evet.
Evet. O kahvaltıda da Sev Vakfı'yla tanıştınız.
Evet, Mehmet Bey'le.
Sinop Eğitim Vakfı'yla.
Evet.
Çok sıcak baktınız ve çok güzel de bir bağış yaptınız. Biraz yani o kadar sıcak bakmanızı biraz ondan da bahsedeyim de.
Hı hı. Evet. Şimdi eğitim çok önemli.
Eğitim olmayan bir ülke hiçbir yere varamaz. Hepimiz birey olarak, toplum olarak, ülke olarak hepimiz eğitimden geçmeliyiz. Hepimiz eğitimli bir şekilde yetişmeliyiz ki memleketimiz ileri uygarlık seviyesine ulaşsın. Atatürk'ün dediği gibi yani hedefi Batı'yı seçmiş. Niye? Kültürlü, okumuş kesim. Biz de aynı şekilde öyle yetişelim diye. Biz de onu amaç edindik her zaman. Ben evet bir köyde yetiştim. Annem babam çiftçilikle uğraşıyor ama aynı zamanda da abilerim öğretmen. Eğitimli bir de aileden geliyorum. Eğitim tabii, eğitim zaten abilerimden dolayı eğitimin ne kadar önemli olduğunu zaten biliyorum.
Eğitim çok önemli.
Hep eğitim, eğitim, eğitim. Hep o şekilde yetiştik çocukluktan beri.
Hı hı. Evet, son hamlemiz
Onun önemini kavradığımız için Sev Vakfı'nda bu yönde önemsedim. Çok önemsedim. Mehmet Coşkun'da kıymetli bir başkanları var. Tanıştık, ettik. Kendilerine dedik ki yardımlarımız olacak. Oldu. İnşallah devam da edecek yani.
İnşallah.
Çünkü öğrencilerimiz yetişsin yani.
Eğitim deyince
Yetişsin. İmkanı olmayan öğrencilerimiz mutlaka okuma safhasına gelip okusunlar, yetişsinler, topluma faydalı birey olarak yetişsinler.
evet, bu konuda çok hassas olduğunuzu biliyorum.
Olsunlar yani. Kesinlikle.
Siz benim şahsi dostumsunuz, kardeşimsiniz.
Hı hı. Evet.
Çok çok iyi bir dostluğumuz var da ama ben biliyorum, biraz daha hani o dinleyicilerimiz de bilsin diye soruyorum.
Evet.
O arada sizi ben Sinop Dernekleri Federasyonu'yla tanıştırdım.
Ha, evet, evet. Hasan Bey'le.
Yer alımında rica etmiştim sizden. Teşekkür ediyorum burada. İyi bir katkı sundunuz.
Evet.
Ama son afet, memleketimizde olan afette, yani bütün illeri vurdu ama bizim memleketimizi de vurdu.
Evet. Kesinlikle.
Bu arada o afet zaman da size doğru geldik. Şey yaptık, yine hassas davrandınız.
Hı hı. Evet, evet.
Ama o anda afet bölgesinde siz anlatın, biz üçümüz bir aradaydık. Onu sizden dinlesinler, benden değil.
Evet, evet, evet. İlk başlangıcından itibaren.
Evet, afet olduğu gün
Evet, evet, evet. Şimdi öncelikle birinci sorunuz üzerine gideyim. Birincisinde demiştiniz ki hani Sindef'in yer alımı konusunda iyi bir bağış yaptınız dediniz. Evet, bağış yaptık. Çünkü dernekler eğer ki mülkleri varsa devam edebilirler. Mülkleri yoksa devam etme şansları çok az. Evet, destekçileri olur, aidatlar toplanır falan ama dediğim gibi mülkleri olmadı mı devam etme şansları zor. Biz bunu geçmişte benim de yer aldığım Bayrampaşa Sinop Spor Kulübü'nde biliyorum. O zaman eğer bir Faaliyet gösterip böyle bir mülk alma konusunda bir girişimde olunsaydı kesinlikle Bayrampaşa Sinop Spor Kulüp şu anda iyi bir yerde olurdu. Hakikaten mülk olmadığı için şey oldu. Şimdi gelelim ikinci sorunuza. Hani bu Ayancık memleketimizin
Afet.
afete bildiğiniz gibi daha önce Ramazan, sen ve ben bir araya gelip böyle bir kahvaltıda ya da öğle yemeğinde bir araya gelecektik. Ama bu afet olduğu zaman bu sefer Hasan Dalkıran da katıldı aramıza. Hep beraber böyle bir yemekte bir araya geldik biliyorsun. İlk geldik. Orada da konuştuk yani ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Hatta Hasan Bey dedi ki hani helikopter kiralayalım. Bununla ilgili yani kurtarma faaliyetlerine falan girişelim dediniz siz de orada bulunduğunuz yerde. Biz de dedik ki yani kendi fikirlerimizden o devletin görevi. Devlet zaten kurtarılacakları kurtarmış. Şu anda yapılması gerekenler nedir ona bakalım diye böyle bir görüş belirttik hep beraber aslında hatta. Burada ne yapabiliriz? Gıda yardımları da tırlarla gönderip yapabiliriz. Veyahut da orada aşevi yapabiliriz. Böyle bir...
Afetin duyduğumuz birinci günüydü bu.
Ha, evet. Birinci günüydü. Daha henüz birinci günüydü, evet.
Biz 4 kişiydik. Evet, birinci günüydü.
Henüz birinci günüydü.
Ne yapabiliriz diye.
Biz helikopteri bıraktık kenara. Dediğim gibi onları görüştük. Hatta Hasan hiç boş durmuyordu. Hasan Dalkıran valiyle, şeyle görüşüyordu. Kaymakamla, valiyle, belediye başkanlarıyla istişare halinde ne yapabiliriz böyle. O taraf da hatta bilmiyordu ne yapacaklarını. Evet, herkes panik halindeydi. Biz bunları konuştuk o gün hatta. Bu şekilde başladık. Şu anda Sindef'te kurumsal anlamda şu anda yardımlarını yaptı. Tırlarla biz de katkılarımızı sunduk. Artı bir de başka bir proje ortaya çıktı.
Evet.
<laughs> Hasan Dalkıran onunla ilk benim haberim oldu belki de seni bilmiyorum ama ben aradığımda, görüştüğümde böyle böyle Ahmet abi dedi bana, dedi ki böyle böyle bir durum oluştu.
Onu da evet. Evet, eğitim.
Benim bir avukat arkadaşım vardı. Bayağı bir ciddi bağış yapacak dedi. Bünyemizde de senin başlatmış olduğun hatta bir kampanya var biliyorsun ki para toplama. Orada da bayağı bir birikti.
Evet.
Hep senin katkıların çok burada hakikaten. Yani Nermin Aydın olarak hakikaten bu kampanyada çok bir numara oldun.
Olsun, helal hoş olsun. Teşekkür ederim.
Öncelikle
Sizler sayesinde.
kampanyalar da iyi bir ciddi anlamda bir birikim olduğu için bir avukat arkadaş da iyi bir bağış yaptığı için böyle bir belediye başkanı da sunmuş olduğu böyle bir projeyle hemen Hasan Bey burada bana da açtı konuyu. Çok güzel bir proje olduğunu söyledim ama yapılabilir oranının ne derecede olduğunu sonraki aşamada görüşürüz diye böyle bir araya gelip konuşuruz diye görüş yaptık. Şu anda da iyi bir aşamada, iyi de gidiyor. Yani
Çünkü neden iyi gidiyor?
Sindef Genel Başkanı Hasan Dalkıran çok çalışkan bir kardeşimiz.
Çok. Gerçekten öyle. Severek yapıyor.
Sizin gibi dostları, benim gibi dostlar, sizin gibi dostlar açık çek verdi ona.
Çok. Evet.
Yani biz senin arkandayız, yoluna devam et dediniz.
Hı-hı. Evet.
O şekilde de gidiyor. Abilerini üzmüyor ama biliyor ki sırtı sağlam.
Evet.
Biraz biraz bu konuları tabii ki ne kadar duyarlı,
Evet.
evet, sizin gibi duyarlı olanlar dostlarımız olduğu sürece
Hatta son temel atma töreninde kendisini tekrar aradım. Dedim ki çok güzel gidiyor şeyler. Hatta bir bağış miktarı kendisi söylemiştim. Açıklamıyorum şimdi.
tabii söylemiyoruz biz.
Siz de biliyorsunuz. Bunu tekrar gözden geçireceğimi söyledim hatta. Çok memnun oldum. Sana da anlatmış hatta. Güzel şeyler yapılıyor. Eğitim alanında çocuklarımız yetişecek, memleketimize faydalı insanlar yetişecek. Bir de orada kaybedilen insanların anısına yapılması da çok güzel. Bir de oradaki toplantıda şöyle bir olay gelişti. Biliyorsun vali dedi ki yani ismi dedi Babaçay olsun dedi. O Sindef ve Babaçay'ın birleşmesi inanılmaz oldu. Burada da valinin hakkını teslim etmesi lazım. Hakikaten Vali Bey siz de katılırsınız. Hakikaten çok güzel oldu. Ben çok beğendim o konu, o şeyi.
Evet,
O bölümü hakikaten sonra Hasan dedi ki böyle böyle o zaman Babaçay Sindef olacak dedi.
evet, Sindef Babaçay Anaokulu olacak adı.
Çok yakıştırdım. Evet. Evet.
Biz şöyle bir slogan yapmıştık. Sen ben değil biz varız demiştik.
Yani tabii ki. Tabii ki.
Yani parti ya da herhangi az laf çok iş.
Az laf çok iş. Evet.
Ama bundan sonra da ben bir şey söylemiştim.
Sırf senin sloganla az. Evet. Evet.
Takdir etmiyorsan da taklit et demiştim.
Yani evet.
O da tuttu biliyorsunuz.
Evet. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Devamı da gelecek.
Takdir etmiyorsanız taklit edeceksiniz.
Belki evet. Evet, aynen. Devamı da gelecek yani belli.
Bizde de devamı gelecek İnşallah kurumsal olarak.
Hı.
Sayın Sindef Genel Başkanı Hasan Dalkıran gerçekten çok çalışkan bir insan.
Çok çalışkan hakikaten.
Çok çalışkan.
Yani işini, gücünü, bütün mesaisini bırakıp memleketiyle ilgili neler yapabilirim onların çalışmalarını yapıyor.
Evet, her şeyi bırakıp. Evet.
Hala sahada. Her zaman sahada. Hatta geçen bir memleketimizle ilgili benim bir şeyim oldu. Hatta bilardo ile ilgili biliyorsunuz ki Modi Bilardo.
Siz evet böyle şeylere de sponsor oluyorsunuz.
Evet ben şey yaptım, sponsor oldum.
Biraz da ondan bahsedelim.
Neden oldum? Neden oldum biliyor musunuz? Nurettin Karakurt, Modi Bilardo Spor Kulübü'nün sahibi şampiyonlar yetiştirdi. İki tane oğlu var. İkisi de dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu.
Tam o şey yapmayayım ama Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu. Aynı zamanda başkası da var. Avrupa şampiyonu ve Türkiye şampiyonu oldu şu anda. Bu çok önemli Sinop'umuz için. Sinop'un tanıtımı için. Hakikaten söylüyorum. Böyle bir şampiyonlukları yetiştiren, böyle bilardo sporuna hevesli, seven bir insan ben taçlandırmak istedim. Dedim ki ne yapabilirim dedim. Buraya geldi kendisi, buraya yanıma. Dedi sen bilirsin, benim aklıma bir şey gelmiyor. Ben dedim ki bir ödüllü bir bilardo turnuvası düzenleyelim hatta dedim. Sponsor da ben olayım. Tamam abi dedi, çok iyi olur dedi. Ondan sonra belli bir miktar bir belirledik. Dedik ki hani katılım bayağı da yüksek bir 65-70 sporcu katılmış Sinop'taki turnuvaya, şampiyonaya. Katıldılar. Birinci, ikinci ödüllerimizi verdik. Kupalarımızı verdik. Dediğim gibi seneye de devam edecek. 100. yılda daha güçlü bir şekilde geleceğiz dedim hatta. 100. yılda çok sürprizlerim var bu konuyla ilgili. Bakacağım. Gerçekleştirirsem olacak.
Siz çok önemsiyorsunuz bu kadar böyle güzel şeylerde hep varsınız.
Çok. Memleketimiz olduğu zaman önemli.
Evet, maddi manevi varsınız.
Evet.
Peki bu yeni yetişen ya da şimdiki abilere son söyleyeceğiniz güzel şeyler vardır mutlaka bu konularda. Yani teşvik edin. Gençler artık bizim yerimize geliyorlar yavaş yavaş.
Evet.
Eğitim dedi mi ön plandasınız.
Bir kere eğitimini alacaklar. Bir kere altyapı oluşacak. Donanımlı yetişecekler. Her şeyiyle beraber. Ondan sonra varsa mesleklerini icra edecekler. Yoksa meslek edinecekler. Meslek çok önemli. Ne yaparsan yap mesleğin olacak. Ben mesela İstanbul'a geldim. Herhangi bir mesleğim yoktu. Ama ne yaptım? Kendi çabalarımla, kendi şeylerimle belli meslekler grubuna işe atıldım. Deri sektörüne atıldım, tekstil sektörüne atıldım, plastik sektörüne, ansiklopedi pazarlama sektörüne ama kendime belli bir yerde durdum. Plastik sektöründe şu anda varım. Yani dediğim gibi önce donanımlı yetişsinler, eğitimlerini alsınlar, daha sonra meslek seçsinler. Mesleğini de sevsinler. Sevmediği meslek başarılı olmaz. Önce sevecek mesleğini, yaptığı mesleği, ondan sonra başarı zaten kendiliğinden gelir. Bu şekilde diyorum ama memleketlerini unutmasınlar, doğduğu yeri de unutmasınlar. Sinop'umuz için bahsediyoruz tabii bu konuda. Dönüp dolaşacağımız yer gene memleketimiz. Ben de 5-6 sene içerisinde memleketime kesin dönüş yapmayı düşünüyorum. Ben işi bırakacağım mısın? Bırakmayacağım ama belli bir insanlar yetiştiriyorum. Burayla ilgili, cevher plastikle ilgili. Ben de çekileceğim artık. Genel koordinatör şeklinde devam edeceğiz artık.
Son sözünüzü alalım. Son cümlelerinizi.
Son sözüm Sinop'la ilgili söyleyeyim ben. Sindef'le ilgili anladığım kadarıyla soruyorsunuz.
Evet.
Sindef Başkanı Hasan Dalkıran kurumsal anlamda şeffaflığı önemsiyor. Şeffaf bir şekilde yardımları topluyor ve bu okul yapımıyla ilgili faaliyetlerini sürdürüyor. Ben de sonuna kadar arkasındayım. Zaman zaman telefonlarda Görüştüm kendisiyle. O da beni aradı. Dedim sonuna kadar arkandayım. Her şeyi dedim gözden geçireceğiz. Tekrar tekrar tekrardan göstereceğiz. Ne yapabiliriz? Onu sonuna kadar zorlayacağız dedim. Bu kadar.
Yani şeffaf çalışma olduğu sürece
Evet. Olduğu sürece her zaman arkasındayız. Şeffaf olmazsa zaten olmaz. Olmaz. Yani hesap verilirlik olmalı.
çok.
Hesap verilirlik olmalı. Sinop Başkanı Sayın Hasan Dalkıran'ın Sinop'la ilgili, Ayancık'la ilgili yapmış olduğu anaokulu yapımı ile ilgili faaliyetlerini destekliyoruz. Sonuna kadar arkasındayız. Son derece şeffaf ve hesap verilir olması bizi daha da destekleme konusunda hızlandırıyor. Sonuna kadar arkasındayız.